Ve Lalin bebek dünyaya geldi. Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu çiftinin bebekleri Lalin dünyaya gelene kadar aşkları nasıl ilerledi? İşte o aşkın öyküsü.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
Yıllar önce edilen dualar
Allah tamamını erdirsin diyeceksiniz.
Tamamını erdirsin.
Amin.
Bol çocuklu bir <laughs> aile dileyelim.
şimdi kabul oldu ve Lalin dünyaya geldi.
Güzel geçti, evet.
Olayın kahramanı konuşuyor, açıklamalar yapıyor.
Ee,
Evet.
Çift doğum sonrası hangi haberleri yalanladı?
Çıkan şeyler çok manasız ve anlamsız.
Ve Kenan İmirzalıoğlu'yla Sinem Kobal'ın bebekle taçlanan beş yıllık aşklarının öyküsü.
Gel yarim gönlüme, huzur ver ömrüme, söylesin tüm şarkılar.
Onlar Türkiye'nin en çok yakışan, en sevilen çiftlerinden biri. beş yıllık evlilikleri geçtiğimiz gün taçlandı ve bebekleri Lalin dünyaya geldi.
Kalbimi çalar bu deniz tadı.
Hastane çıkışında pusette bebekleriyle çıktılar kameralar karşısına.
merhaba, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sözü anne Sinem Kobal aldı.
Ee, çok şükür bebeğimizin sağlığı yerinde, benim sağlığım yerinde. Her şey yolunda geçti. Ee, heyecanlı, güzel.
Suda doğum yaptığı yazılmıştı.
Güzel geçti, evet. Ee, yok, suyu kullandım ama suda olmadı. Normal doğum oldu. Çok şükür güzel geçti.
Kenan İmirzalıoğlu çok mutlu.
Olayın kahramanı konuşuyor, açıklamalar yapıyor.
Ee,
Evet.
Söz Sinem Hanım'da yani burada.
Kesinlikle.
Lalin'i kucağına almanın sevinciyle pembe gözlüklerle bakıyor dünyaya.
Vallahi hepinizi daha bir farklı görüyorum arkadaşlar. Hepiniz çok tatlı geliyorsunuz şu anda.
Yüzümüz gülüyor farkında mısın?
Evet, vallahi. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet ettiniz bizim bu güzel günümüzü paylaşmak için. Gerçekten çok mutluyuz. Allah bekleyen herkesi sağlıklı kucağına almayı nasip etsin.
amin.
Amin diyelim.
İsteyenlere de hayırlısıyla nasip etsin. Çok güzel bir duygu. Herkese nasip olur inşallah, isteyen herkese.
Bebeği merak ediyoruz. Kaç kilo doğdu? Sağlık durumu nasıl?
Saat kaçta doğdu falan.
Kaçta doğdu?
Sağlığı yerinde. Dün e, öğlen saatlerinde e, doğdu. Onun dışında heyecanlıyız biz de, dediğimiz gibi e, bir an önce biz de evimize geçelim. E, yeni hayatımıza başlayalım.
Eşiyle birlikte doğuma girmiş ve heyecanını paylaşmış Kenan Bey.
O bambaşka bir
Her anında her anında Sinem'in yanındaydım.
o duygular da bambaşkadır herhalde. O
Çok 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 güzel duygular. Çok güzel duygular.
Kenan Bey, bir de siz kucağa aldınız mı onu merak ediyorum. O ilk duygu, o ilk babalar için hani.
ağlama var.
<laughs> Çok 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 güzeldi.
Hastanenin bir katını kapattığı haberlerini de yalanlıyor İmirzalıoğlu.
Yalnız bir e, bazı şeyler duyduk arkadaşlar, işte kat kapandı, beş oda kapandı falan gibi. E, bunların aslı astarı yok. Biz hastane ne tedbirler aldıysa zaten ona uyduk. Zaten aileden iki üç kişi vardı. Pandemi dolayısıyla eşimiz, dostumuz, arkadaşımız gelemedi. Hani o çıkan şeyler çok manasız ve anlamsız.
Biz hastanenin tedbirlerine uyduk. Onların aldığı tedbirlere uyum sağladık.
Onları evlerine, yeni hayatlarına uğurlarken aşklarının öyküsüne bir göz atalım. Her şey iki bin on beş yılında çekilen bu görüntüyle başladı. Bir gece yarısı trafikte ilk kez yakalanmışlardı.
Günlerin buruk özlemi varken, aynı olmak isterken.
Bergüzar Korel'in verdiği yılbaşı partisinde tanışmışlar, flörtleri öyle başlamıştı. O günlerde aşkın ortaya çıkmaması gerekiyordu. Sinem Kobal bu yakalanmaya rağmen hayatımda kimse yok diyordu.
Evet, gerekli açıklamayı yaptım arkadaşlar. Hayatımda biri yok. Lütfen bana bunları sormayın. Arkadaşımın doğum gününü kutlamaya geldim. Kolay gelsin.
Ama bu açıklamaya rağmen dolu dizgin devam eden aşk sadece bir yılda evlilik noktasına kadar geldi.
Kalbimi çalar bu deniz adı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar, bırakma.
Sinem Kobal müthiş düğün öncesi Kenan İmirzalıoğlu'ndan evlenme teklifi aldığını anlatırken heyecanlıydı.
Kenan Bey'den böyle bir teklif geldi mi? Evlilik teklifi yapıldı mı? iki bin on altıda diz çöküp önünüzde e, benimle evlenir misin Sinem demiş.
Tabii ki yani tabii ki <laughs> e, magazinde yansıdığı şekliyle değil. Ama güzel, e, doğru, e, hayırlısı bakalım. Çok fazla bu konu üstünde konuşmamayı tercih ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Kenan İmirzalıoğlu da evlilik haberlerini kabul ederken dua istemişti.
Mutlu haberi.
İşte dedim ya, duyacağımız bu.
Evlilik teklifi nasıl geldi Antakya'da?
Allah tamamını erdirsin diyeceksiniz.
Haberciler o günlerde mutlu bir evlilik ve bebek duası etmişlerdi çifte.
Tamamını erdirsin.
Amin.
Bol çocuklu bir <laughs> aile dileyelim.
İlk dua iki bin on altıda kabul oldu. Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal iki bin on altıda Cunda Adası'nda yapılan muhteşem bir törenle dünya evine girdi.
Delindi gökler şimdi huzur, kayıyor dünya altımızda buzul.
Türkiye'nin en ünlü isimlerinin katıldığı düğün sonrası dünyanın en mutlu çiftiydiler.
Sizinle konuşmuştuk. Allah tamamını erdirsin, bu saatten sonra söylenecek tek bir şey var diye. Çok şükür Allah tamamını erdirdi.
Mutluluklarının bir bebekle taçlanması herkesin isteğiydi. Müjdeyi bu yılın ilk aylarında verdiler. Sinem Kobal hamileydi.
Dinle beni, yine tak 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 çalıyorlar. Kalbimi pat pat.
Geçtiğimiz haftalarda gebelik kontrolünde görüntülenmişlerdi. Artık heyecanları doruk noktasındaydı.
Az kaldı, son iki ayımız. Allah nazardan saklasın.
Eylül ayında Sinem Kobal'ın hamilelik pozları yansıdı basına. Çok güzel görünüyordu Kobal.
Ve çok değil, geçtiğimiz hafta bebeklerinin ismi çıktı ortaya. Kenan İmirzalıoğlu söylemek istemedi kızının ismini önce.
Annesinden duyun veya beraber söyleriz, öyle daha iyi olur.
Anlamına dair bir tüyo versem bari.
<laughs>
İsminin Lalin olduğu ortaya çıkan bebek geçtiğimiz hafta dünyaya geldi. Mutlulukları tamamlanmış, ayakları yerden kesilmişti.
Merhaba, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, çok şükür bebeğimizin sağlığı yerinde, benim sağlığım yerinde. Her şey yolunda geçti. Ee, heyecanlı, güzel.
Lalin isminin anlamıyla herkesçe merak edildi. Parlak kırmızı veya yakut kırmızısı anlamını taşıyor Lalin.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.
Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal çiftini tebrik ediyor, Lalin'e mutlu ve sağlıklı bir ömür diliyoruz.
Vallahi hepinizi daha bir farklı görüyorum arkadaşlar. Hepiniz çok tatlı geliyorsunuz şu an. Evet, vallahi. <laughs>
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek. Sefalar getirdin.